Evet arkadaşlar, Hasan Tuncay ben, yine bir matematik dersinde beraberiz. 7. sınıf çember konusunu işleyeceğiz bugün. Çemberde özellikle yaylara ve açılara bakacağız. Ne gibi özelliklerimiz var? Merkezde bulunan bir açımız var. Buna merkez açı diyeceğiz. Hep beraber minör yaydan, majör yaydan bahsedeceğiz. Yani çok zor, sizi zorlamayacak bir konuyla başlıyorum. Ancak bilmenizi istediğim ilk şey şu, yıllardır karıştırılıyor. Çember ne demek, daire ne demek? Çember, daire aynı şey mi? Arkadaşlar bir para düşünün. Paranın içi dolu. Yuvarlak bir cisim içi doluysa içinin dolu olan kısmı daire. Ama içi boş hula hoop diyoruz böyle, hani belimize çevirdiğimiz jimnastik aleti. Ona da ne diyoruz? Çember diyoruz. Yani içi boş olan bir daha yuvarlak gördüğümde çember, içi dolu olan gördüğümde de daire diyoruz. Peki çemberde hemen bakalım nelerimiz varmış. Arkadaşlar çember yayı, sizden öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Çember üzerinde iki nokta arasında kalan parçaya çember yayı denir. Yani iki nokta. A noktası ve B noktasını görüyorum. A noktası ve B noktası arasındaki şu uzunluğa, yani şuna her zaman için ne diyormuşum? Yay diyormuşum. Tam tersini söyleyemez miyim? Diğer taraftan yine A ve B arasında kalan bu diğer kısma da yine ne diyorum? Yay diyorum. Yani çember üzerinde iki nokta arasında kalan parçaya ne diyormuşuz? Her zaman için çemberin yayı diyormuşuz. Peki bakalım. Arkadaşlar merkez açı bizim için önemli olan kısımlardan bir tanesi. Tabii önceki yıllarda çok daha fazla özellik bilmemiz gerekiyordu. Ama artık sadece merkez açı bizden isteniyor. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı denir arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Şurada bir açı görüyorum. A ve B noktasına gelmiş çember üzerinde. Arasında kalan bu açı merkez üzerinde olduğu için bu açıya ne diyormuşuz? Merkez açı diyormuşuz. Peki bu açının kolları birinci kol ve ikinci kol. Bu iki kolun arasında kalan yaya da merkez açının gördüğü yay diyoruz. Yani merkez açının içinde kalan çember parçasına merkez açının gördüğü yay diyoruz. Peki arkadaşlar ne gibi bir özelliğimiz var? Merkez açı ve merkez açının gördüğü yay. Şunu unutmuyoruz ki bize bir merkez açı verildiğinde merkez açının gördüğü yay her zaman merkez açıya eşit olmak zorundadır. Yani hemen bakalım. Önce aşağıdakilerden hangisi merkez açıya örnektir? Arkadaşlar açımız nerede? Çemberin üzerinde, yayın üzerinde. O zaman bu merkezde değil.
Açımız nerede yine? Çember üzerinde değil. Açımız yine çemberin üzerinde değil. Ama buradaki açıya bakıyorum. Merkezde mi açı? Merkezde. O zaman bu açıya ne diyorum? Merkez açı diyorum. Ve merkez açı her zaman gördüğü yaya nedir diyoruz? Eşittir diyoruz. Merkez açının ölçüsü gördüğü yay gördüğü yaya eşittir diyoruz. Atıyorum bu merkez açı x derece ise görmüş olduğu kollarının arasında kalan görmüş olduğu şu yayın uzunluğu da kaç olmalıdır? X olmalıdır diyoruz. Peki bakalım bunu nasıl kullanacağız? Hemen bakalım arkadaşlar basit bir soruyla. Şekildeki O merkezi çemberde AB yayı 70 derecedir. Şunu da bilmenizi istiyoruz. Tabi arkadaşlar üstüne bir çatı koyduğumda bu açı demekti. Ama AB üzerine şöyle bir yay koyduğum anda bu artık ne gösterimidir? Yay gösterimidir diyoruz. Buradaki AB yayının 70 derece olduğu söyleniyor. AB yayı 70 derece ise şunu söyledik. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. O zaman merkez açının birinci kolu, merkez açının ikinci kolu, gördüğü yay 70 derece ise merkez açı da kaç derece olmalıdır diyoruz? 70 derece olmalıdır diyoruz. Peki bakalım hemen. Yukarıda verilen O merkezi çemberde 120 derecelik yayı bulunuz diyor. Arkadaşlar şunu dikkat ediyorum. Yine şurada bir açı görüyorum. Birinci kol, ikinci kol. Arada kalan yay 40 derece olmalı. Yine aşağıda bir parça görüyorum. Birinci kol, ikinci kol. Arada kalan yay 60 derece olmalı. Şunu çok iyi biliyorum ki arkadaşlar. Çemberi ortadan ikiye böldüğümde yay uzunluğu 180 derece olacaktır. O zaman ortadan ikiye bölmüşüm. Yani şuranın tamamı 180 olmalı. 40 derece burasıysa buraya 140 derece kaldı. Yine diğer kısımda 180 derece olmalı. O zaman şu yayıma da 120 derece kaldı. O zaman 120 derecelik yay hangisidir diyorum? DB yayıdır diyorum. Demek ki merkez açı görmüş olduğu yaya nedir diyorum? Eşittir diyorum. Yine oradan çözüyorum sorumu. Hemen bakalım şimdi. Değişik bir soru. Evet bakın arkadaşlar yine bir çember verilmiş. Yine bir merkezde açımız var. Hemen özelliğimi kullanıyorum. Diyorum ki şurası merkez. Bu merkezin birinci kolu, Burası da merkezin ikinci kolu. Arasında kalan yay merkez açının gördüğü yay merkez açıya eşit olmalıydı. Yani demek ki bu yayda kaç derece olmalı yine? 95 derece olmalı. O halde 3x eksi 1 yay uzunluğu 95 derecelik açıya eşit olmalı. Bakın ortaya bir denklem çıktı. Hemen eksi 1'i karşıya şutladım, artı 1 olarak geçti. 3x eşittir 96. Her tarafı 3'e böldüğümde x'i buradan 32 olarak rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Demek ki merkez açı gördüğü yaya eşittirden rahatlıkla çözüm yapabiliyorum. Yine bakıyorum arkadaşlar. Yine karşıma bir çember çıktı ve açı yine merkezde. O zaman bu merkezdeki açının birinci kolu, merkezdeki açının ikinci kolu. Merkez açı kollar arasında kalan bu yaya uzunluğu yine ne olmalı? Eşit olmalı. O zaman 3x eksi 10 yine eşit olmalı x artı 60'a. Buradan yine karşıma bir denklem çıktı. Karşıya şutladım. X'i sol tarafa aldım. Eksi geçti, 2x oldu. Eksi 10'u sağ tarafa aldım. Artı 10 olarak geçti. 70 oldu. Her tarafı 2'ye böldüğümde x'i buradan 35 olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. Peki bakalım bizden ama ne istiyor soru? X'i bulduk ama AOB açısının ölçüsü kaç derece olduğunu soruyor. AOB yani bizden istediği 3x eksi 10 açısının kaç derece olduğu. X'i 35 bulmuştuk arkadaşlar. Yerine yazıyoruz. 3 çarpı 35 eksi 10. 3 çarpı 35 105. 105 eksi 10. Yani buradan açımızı 95 derece olarak rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Yani merkez açı görmüş olduğu yaya eşittir deyip denklem çözümünden benden istedikleri her şeyi rahatlıkla bulabilirim. Peki bakalım şimdi. Arkadaşlar evet, merkez açıdan sonra önemli yaylarımız minör yay, majör yay. Merkez açının kollarının çemberi kestiği noktalar arasındaki yaylardan küçük olanı minör, büyük olanı majör yay olarak adlandırılır diyoruz. Tabii ya hocam benim aklımda nereden kalacak minörler, majörler, biraz kelimeler de zor zaten diyenler varsa şu şekilde aklında kalabilir. Arkadaşlar minör, majör, min, minör, min.
Arkadaşlar minimum değil mi? Minimumu düşünebilir miyim minörde? İlk 3 harfinde minimum. Peki majör, maksimum düşünebilir miyim? Minimum, minör, min, minimum. Minimum demek ne demek? Küçük. O zaman demek ki küçük yay minörmüş. Majör, maksimum, maksimum. O zaman demek ki bu da neymiş? Büyük yaymış diyoruz. Yani merkez açının gördüğü küçük yaya minör, min, minimumdan aklımızda kalsın. Büyük yaya majör, yani majör, maksimumdan aklımızda kalsın arkadaşlar. Şimdi bakalım bununla alakalı ne gibi sorular karşımıza çıkıyor. Bir de şunu unutmuyoruz tabii ki, minör ve majör yayla alakalı yine söyleyeceğim. Her zaman arkadaşlar minör ve majör yayın toplamı bir çember yapacağı için 360 derece olmak zorundadır. Bakın AB yayı. AB yayı merkez açının görmüş olduğu küçük yay. Yani hangi yayımız bu? Minör yayımız. Peki hemen geldim. ACB. ACB yayı merkez açının gördüğü büyük yay. Yani hangi yayımız bu? Majör yayımız. Minör ve majör yayımız. O zaman minör ve majör yayımız bir çember yaptığı için her zaman toplamları kaç derece olmalıdır diyorum? 360 derece olmalıdır diyorum. Peki hemen sorumuzla devam edelim. Bakalım. Bir çemberde majör yayın ölçüsü minör yayın ölçüsünün 5 katı ise minör yayın ölçüsünü bulunuz. Arkadaşlar olayımızın kahramanları minör yay ve majör yay, doğru mu? O zaman hemen kahramanlarımı yazıyorum. Minör, majör. Hemen yazdım. Majör yay minör yayın 5 katı. O zaman minör yaya x desem, majör yayın 5 katsa kaç x olmalı? 5x olmalı. Ben çok iyi biliyorum ki minör yay ve majör yayın toplamı kaç derece olmalıydı arkadaşlar? 360 derece olmalıydı. O zaman x artı 5x'ten 6x'in 360 olduğunu görüyorum. Her tarafı 6'ya böldüm. X'i de buradan 60 derece olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. Peki bakalım yine minör ve majör ile alakalı. Bir çemberde majör yayın ölçüsü minör yayın ölçüsünün 2 katından 30 eksiktir. Yine olayın kahramanları minör, yine olayımın diğer kahramanı majör. Evet, minör yayın, majör yayın ölçüsü minör yayın 2 katından 30 eksik. O zaman minöre yine x desem, Majör 2 kat dediği için 2x, 30 eksik dediği için de eksi 30 olmalı. Peki yine çok iyi biliyorum ki minör yay ve majör yayın toplamı kaç derece olmalıydı? 360 derece olmalıydı. Yine karşıma bir denklem çıktı. X, 2x, 3x eksi 30 eşittir 360. 30'u karşıya attığımda 3x eşittir 390. Her tarafı 3'e böldüğümde x'i buradan 130 olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. Demek ki benim minör yayım kaç derece olmalıymış? 130 derece olmalıymış. Peki toplamları 360 olacaktı. O zaman majör yayım kaç yapmalı? 230 derece ne yapmalı? 230 derece olmalı arkadaşlar. Peki benden bakayım kimi istiyor? Majör yayın ölçüsünü istiyormuş. 230 dereceyi rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Peki bakalım yine minör ve majörle alakalı. Evet, bir sorumuz daha var. Bir çemberde majör yayın ölçüsü minör yayın ölçüsünün yine 5 katından 30 eksik olduğunu söylüyor. Yine arkadaşlar minör yay kahramanım, bir diğer kahramanım majör yay. Yine minör yaya x dediğimde majör yay minörün 5 katı olmalı, yani 5x. 30 eksik olmalı, yani eksi 30. Bunu söyledikten sonra yine çok iyi biliyorum ki majör ve minörün toplamı 360 yapmalıydı. X 5x daha 6x eksi 30 eşittir 360 şeklinde buluyorum. Arkadaşlar yine geldim. Eksi 30'u karşıya şutladım. 6x eşittir 390. Çünkü 5 katından 30 eksik demişti. Yine 6x eksi 30, 30'u karşıya attığımda 390'ı bulmuş oldum. Evet geldim. Devam ediyorum. Her tarafı 6'ya böldüm arkadaşlar. 6'lar birbirlerini sadeleştirdi. Sonucumu bulayım. 390'ı direkt 6'ya da bölebilirim. Şöyle 390 bölü 6 diyeyim. 6 kere 6 36, 3 var. 5 kere 6 30. Evet, x'i buradan kaç bulmuş oldum? 65 bulmuş oldum. Demek ki benim minör yayım 65. Majör yayım da 360'a tamamladığımda 295 olduğunu görüyorum. Peki benden ne istiyor? Minör yay ölçüsünü istiyor. 65'i zaten ne yapmıştık? Bulmuştuk. Demek ki arkadaşlar merkez açı gördüğü yaya eşit olmalı. Minör yay, minör, minik, minik, minör, minimum küçük olan yay merkez açının gördüğü. Majör, maksimum merkez açının gördüğü büyük yay olarak kafamızda ne yapabiliriz? Şifreleyebiliriz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.